Duyularımıza neden güvenemeyiz? Descartes açıklıyor. Hiç gördüğünüz bir şeyin gerçekten orada olup olmadığını veya bir anlık rüya mı yoksa bir illüzyon mu olduğunu sorguladığınız oldu mu? Belki bir çöl serabında titreyen su birikintisi gördünüz ya da yediğiniz en sevdiğiniz yiyeceğin tadı o gün tuhaf geldi. İşte tam da bu tür deneyimler hepimizin en güvendiği bilgi kaynaklarından biri olan duyularımız hakkındaki o kemirici şüpheyi besler. Peki felsefenin devlerinden biri olan René Descartes bu konuda ne diyor? Gelin kendimizi bu Fransız düşünürün ayakkabılarına koyalım ve duyusal deneyimlerimizin sağlamlığına neden bu kadar şüpheli yaklaştığını, üstelik bunu son derece radikal bir yöntemle yaptığını keşfedelim. Çünkü şüphenin laboratuvarı, radikal bir deney. Descartes, bilgiye ulaşmanın en sağlam yolunun üzerine inşa edilebilecek mutlak, sarsılmaz bir temel bulmak olduğuna inanıyordu. Bunu yapmak için de hayatı boyunca doğru kabul ettiği her şeyi masaya yatırmaya ve en ufak bir şüphe gölgesi taşıyan her şeyi reddetmeye karar verdi. Bu, bilimsel bir hipotezi test etmekten çok daha kişisel ve derin bir felsefi deneydi. Peki ilk vurduğu yer neresi oldu? Elbette en eski öğretmenlerimiz, duyularımız. Descartes'ın mantığı basit ama yıkıcıydı. Duyularımız bizi ara sıra aldatıyorsa onlara asla tamamen güvenemeyiz. Bir bankanın size ara sıra yanlış para üstü verdiğini hayal edin. Her ne kadar çoğu zaman doğru olsa da bir kez bile sizi aldattıysa bir daha asla o parayı saymadan kabul etmezsiniz. Bilgi de böyledir. Bir kez lekelendi mi bütün sistemi çökertme potansiyeli taşır. Uzaklık ve büyüklük yanılgıları. Bir dairenin uzaktan oval görünmesi. Hava koşullarının etkisi. Suya batırılmış bir çubuğun kırık görünmesi. Hastalıklar, göz nezlesi olduğunuzda renkleri farklı algılamanız. Bu tür sıradan aldatmacalar, duyularımızın her zaman güvenilir olmadığının kanıtıdır. Mun, rüya argümanı, en yakın gerçeğin çöküşü. Descartes, şüphecilik yolculuğunu bir adım öteye taşıdı ve hepimizin deneyimlediği bir duruma odaklandı: rüyalar. Şu an bu satırları okurken uyanık olduğunuzdan ne kadar eminsiniz? Belki de bu deneyim daha sonra gözlerinizi açacağınız ve "ah ne tuhaf bir rüyaydı" diyeceğiniz kadar canlı bir rüyadan ibarettir. Rüya argümanı şöyledir. 1. Uyanık olduğumuzu düşündüğümüz zamanlarda yaşadığımız deneyimler, uyuduğumuzda gördüğümüz rüyalarda yaşadığımız deneyimlere tamamen benzeyebilir. 2. Rüyalarımızda genellikle rüya gördüğümüzü fark etmeyiz. Her şey tıpkı uyanık yaşamdaki gibi gerçek ve tutarlı görünür.
3. Bu nedenle şu an uyanık olduğumuza dair kesin bir kanıtımız yoktur. Descartes için bu, duyusal bilginin en büyük darbesiydi. Çünkü bir rüya sırasında şu anda oturduğunuz koltuğun varlığı, elinizdeki kahve fincanının sıcaklığı ve pencereden gelen ışık gibi en yakın ve dolaysız duyusal gerçeklikler bile uyanınca yok olan bir yanılsamadan ibaret olabilir. Eğer en basit fiziksel varoluşumuzu bile kanıtlayamıyorsak, duyularımız gerçekten de bilgi için sağlam bir temel olamaz. Dev, kötü cin hipotezi, nihai şüphecilik. Descartes, şüphenin kalesini tamamen yıkmak için son ve en radikal hamleyi yaptı. Kötü cin, Malign God, Evil Demon hipotezi. Diyelim ki her şeyin arkasında bizi sürekli olarak aldatmak için tüm gücünü ve kurnazlığını kullanan kötü niyetli bir varlık var. Bu cin bizim gerçekliği algılama biçimimizi manipüle ediyor olabilir. Gördüğünüz ağaç aslında orada olmayabilir. Cin sadece gözlerinize onu görme hissini gönderiyor olabilir. Hissedilen sıcaklık aslında bir ısı yayılımı olmayabilir. Cin sadece teninize o hissi iletiyor olabilir. Hatta matematiksel doğrular bile. Belki de cin 2 artı 3'ün 5 olduğunu düşünmemizi sağlıyordur, oysa gerçekte 4 ya da başka bir sayı olabilir. Bu hipotez, Descartes'ın sadece duyusal bilgiyi değil, akılla elde edilen en soyut bilgiyi, matematik ve mantığı bile şüpheli hale getirme girişimiydi. Eğer böyle bir varlık varsa, algıladığımız her şey koca bir simülasyon, büyük bir yanılsama olabilir. B. Çıkarım. Düşünüyorum, öyleyse varım. Peki, tüm bu yıkımdan sonra geriye ne kaldı? Descartes her şeyden şüphe edebileceğini fark etti. Dış dünya, vücudu, duyuları, matematik hepsi bir yanılsama olabilirdi. Ama tam da bu şüphe etme eylemi ona bir şeyin var olduğu hakkında sarsılmaz bir kanıt sağladı. Şüphe etmek bir düşünme biçimidir. Eğer şüphe eden bir varlık varsa bu varlığın var olması gerekir. Kötü cin beni bedenimin var olmadığına inandırabilir ama beni düşünmediğime inandıramaz. Çünkü düşünme eylemi zaten varlığımın kanıtıdır. İşte meşhur sonuca ulaştığı yer burasıdır. Cogito ergo sum. Düşünüyorum, öyleyse varım. Duyularımız bizi aldatabilir, rüyalar bizi yanıltabilir ve bir cin tüm dünyayı bir illüzyon haline getirebilir, ancak tüm bunların merkezinde aldatılan, düşünen bir benliğin var olduğu gerçeği, Descartes'ın felsefi yolculuğunda bulduğu tek ve yegane mutlak kesinlik oldu.
Duyulara güvenemeyiz ama düşünmeye güvenmek zorundayız. İşte gördünüz, Descartes'in duyularımıza neden güvenmediği meselesi basit bir gözüm beni aldatıyor durumundan çok daha derin. O, bilginin kendisinin temelini sorguladı. Peki, bu keşifler sizin için ne ifade ediyor? Siz de zaman zaman gördüğünüzün, duyduğunuzun ve hissettiğinizin gerçekliğini sorguluyor musunuz? Yoksa Descartes'tan farklı bir şekilde mi duyusal bilgiye güveniyor musunuz? Bu konular üzerine kafa yorarken aklınıza gelen özgün ve bambaşka fikirleri yorumlarda benimle ve diğer dostlarla paylaşın. Kanala abone olmayı unutmayın ki bu gibi zihin açıcı konularla zihnimize yeni pencereler açmaya devam edebilelim. Ve eğer bu felsefi yolculuktan keyif aldıysanız beğen tuşuna basarak bana desteğinizi gösterin. Bir sonraki derin sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.